Serdar Bey'in Jawa R V M beş yüz Adventure motoruna ikili yedi modlu çift renkli sis çakar uygulaması yaptık. Sislerimiz aynı zamanda uzun far ve selektörde çalışma özelliğine sahip. Açalım sislerimizi. Mod değiştirelim. Evet, selektör yapalım. Selektörde sislerimiz beyaz renge geçiyor. Mod değiştirelim. Sislerimiz açıkken selektörde yapabiliyoruz. Evet. Modlarımız bu şekilde. Aynı zamanda uçak kanadı F bir stop çakar ve plaka altı elli altı ledli led reflektör uygulamamız var. Basalım freni. Bırakalım. Basalım. Evet, Serdar Bey iyi günlerde keyifle kullansın.